CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu seçim sonuçları ile ilgili açıklamalarda bulundu. Kılıçdaroğlu ortaya çıkan tablonun CHP'nin sorumluluğunu ileriye taşıdığını ifade etti.
Ortaya çıkan tablo Cumhuriyet Halk Partisi'nin sorumluluğunu çok daha ileriye taşımıştır. Bunun bilincindeyiz. Biz bu ülkede güçlü bir demokrasinin, sağlıklı bir demokrasinin, iyi işleyen kuralların olmasını arzu ediyoruz. Dolayısıyla ortaya çıkan tablo, diğer muhalefet partileri oy kaybettiklerinden ötürü bizim sorumluluğumuz parlamentoda da, parlamento dışında da çok daha fazla artmıştır.
Kılıçdaroğlu seçimlere olağanüstü koşullarda gidildiğini dile getirdi.
Türkiye bu seçimlere olağanüstü koşullarda gitmiştir. 7 Haziran 1 Kasım arası olağanüstü koşullar olmuştur. Olağanüstü olaylar, gelişmeler yaşanmıştır. 400'e yakın insan hayatını kaybetmiştir bu süre içinde. Bunun da çok iyi değerlendirilmesi gerekiyor. Terör, can ve mal güvenliği her şeyin önüne geçmiştir.
Kılıçdaroğlu milli iradeye saygılı olduklarını ifade etti.
7 Haziran'da nasıl milli iradeye saygılı olduysak, 1 Kasım'da ortaya çıkan tabloya da aynen saygılıyız. Milli iradeye saygı duymak demokrasinin temel kurallarından birisidir. Hiç kimsenin, hiçbir yurttaşımın bundan en ufak bir endişe duymamasını istiyorum.
Kılıçdaroğlu seçim öncesi çalışmalarda hiçbir vatandaştan olumsuz tepki almadıklarını kaydetti.
Cumhuriyet Halk Partisi seçim öncesi yaptığı çalışmalardan, ortaya koyduğu tablolardan ötürü hiçbir vatandaşımızdan olumsuz bir tepki almamıştır. Şunu yanlış yaptınız, şunu hatalı yaptınız diye hiçbir yurttaşımız seçim alanında hiçbir milletvekili adayımıza olumsuz bir tepki göstermemiştir. Bu şu anlama geliyor: CHP'de yaşanan değişim olumludur ve devam edecektir. Kararlılıkta devam edecektir.
Kılıçdaroğlu güç ve hukuk gibi kavramların özenle korunması ve dengelenmesi gerektiğini ifade etti.
Güç ve hukuk. Bu iki kavramın özenle korunması gerekiyor. İktidarda olanlar gücü, toplumun vicdanında hukuku temsil eder.
Güç hukukun üstüne çıkarsa toplumda bir baskıya dönüşür. Bu demokrasimizi zedeler. Bütün iktidarların hukukun üstünlüğü kavramına özen göstermesi ve uyması gerekiyor. Eğer demokrasimizi geliştireceksek, insan haklarına saygıyı geliştireceksek, kadın erkek eşitliğini sağlayacaksak gücün zehirlenmemesi lazım.
Kılıçdaroğlu'na istifa etmeyi düşünüp düşünmediği soruldu.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni diğer partilere benzetmeyin. Az önce de söyledim. Demokrasiyi bu ülkeye getiren partiyiz biz. Bizim zaten kurultay sürecimiz devam ediyor. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Kurallar neyi gerektirirse o kurallar aynen çalışır. Bakın bizim oyumuz arttı ama biz oyumuz arttı diye kendimizi başarılı görmüyoruz. Milletvekili sayımız da arttı ama arttı diye kendimizi başarılı görmüyoruz. Başarının ölçüsü iktidar olmaktır. Bütün bunları yetkili organlarımız da artı kurultay zaten değerlendirecektir. O çerçevede hareket edeceğiz.